Kardeşlerim, ruhun gıdaları Yüce Hakk'a samimi teslimiyet ile ibadet, itaat prensiplerine sımsıkı sarılmak, daima Allah'ı anmak ve takvada hareket etmektir. Ümitsizliğe düşmeden tevbe istiğfarda bulunmak, kavuştuğu bütün nimetlerin şükrünü ifa etmek, her iyiliğe, her iyiliğe karşı müteşekkir davranmak ve tedbiri elden bırakmadan takdire boyun eğmek, İslam'ı samimi ve ihlaslı olarak yaşamak, hislerine göre, menfaatine, şehvet, şehvetine göre değil, kin ve intikamı ölçü alarak değil, bağışlayıcı ve hoşgörülü olarak yaşamak, kalp kırmayı, başkasını hakir görmeyi, Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günah olduğunun bilinci içerisinde hareket etmektir. Ahlak bakımından İslam ahlak prensiplerini rehber edinir, her şeyi Allah için, Allah ve Resulünü hoşnut etmek için yapmaktır. İyi huylu davranmak, iyi geçinmek, iyi geçinilir olmak, arkadaş, akraba ve komşu, diğer insanların şikayet edeceği davranışlardan uzak kalmak, helal kazanmak, ilim meclislerinde bulunmak. Bunların aksi kıymetli kardeşlerim, ruhun zehirli gıdalarıdır. Ruh, ruh hastalığına müptela olmayan bir Müslüman ihlaslıdır. Asla kibirli değildir.